Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle PUBG Mobile UC hilesi videosu çekeceğim. Tekrardan bu kanal PUBG Mobile UC hilesi video kanal olduğu için o yüzden bu tarz videolar çekiyorum arkadaşlar. O yüzden bir like'ınızı alırım. Bir abone ol tuşuna da hafiften bir basın bakalım arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelsin. O zaman dilerseniz hilemize geçelim. Arkadaşlar, sitemiz bu şekilde. Bu arada arkadaşlar, bana gelmedi ne yalan falan demeyin. Çünkü bazı adımları yanlış yapmışsınızdır. Birincisi arkadaşlar, benim kanalıma kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Yoksa hile çalışmıyor. Like atıp videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bu üç şartı yerine getiren herkese bir hafta içinde en geç, site yoğun olduğu için en geç bir hafta içinde UC gelir arkadaşlar. Hemen istersen username'imizi yazalım. Akif 10 19, tamam. Select your platform diyor. Burada hangi PUBG'yi hangi şeyle oynayacaksınız, onu gireceksiniz işte arkadaşlar. Android, iOS, PC. Ben Android'den oynuyorum. Hadi bakalım. Enable encryption işte ne yazıyorsa ondan tik atın. Connect'e basın arkadaşlar. Burada biraz bekletecek sizi. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, olması için yapmanız gerekenler kanala abone olup video like atıp yorumlara ne ya, videoyu sonuna kadar izlemek. Eğer bunları yaptığınız halde yine olmadıysa yorumlarda belirtin. Bir de ID'nizi atın, ben size atayım. Ama kesinlikle kanala abone olup videoya like atıp videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bunları yapmazsanız olmaz. Hadi bakalım. Hack Now'a basalım. 6000 UC'yi seçtim ben. Video 2 dakika olmuş. Evet, burada biraz bekletecek bizim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Complete an offer below. Buradan arkadaşlar hemen hiçbir şey yapmadan direkt çıkıyoruz. Ve çıktıktan sonra arkadaşlar PUBG'ye 2-3 saat hiç girmeyin. Ondan sonra 2-3 saat bittikten sonra girin, oynayın istediğiniz kadar. Bir hafta bekleyin ondan sonra. Bir hafta içinde UC gelmesi lazım. Eğer gelmezse ki yorumlarda belirtin ama gelecektir büyük ihtimalle. Yorumlarda belirtin gelmedi falan deyin. Ben de size yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi şartlar gelmesi için şartlar kanala abone olup videoya like atıp videoyu sonuna kadar izlemek. Bunları yaparsanız kesinlikle olur arkadaşlar. Bir de hangi tarz içerikler, hangi tarz oyunlara hile yapayım, bunları yazın arkadaşlar, tamam. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Ya da sonuna gelmeyelim mi? Ya da gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. 40 abone olduk. 100 abonede UC çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere arkadaşlar.